İyi niyetin dinimizdeki yerini, nefsimizle mücadele etmenin yöntemlerini, hayatın getirdiği sınavlardan yara almadan nasıl çıkabileceğimizi ve merak edilen daha birçok sorunun cevabını tasavvuf araştırmacısı ve yazar Cemalnur Sargut, Özge ile Güzel Bir Günde açıklıyor.
Valla hızlı bir değişim yaptık ama hocam nasıldı?
<laughs> Ay o kadar güzel beni ağlattılar. Allah razı olsun. Gerçekten muhteşem, çok güzeldi.
Muhteşemlerdi değil mi?
Çok.
Çok güzeldi. Az önce onu konuştuk.
Elhamdülillah.
Şunu söylediler. Aslında ben hatırlıyorum çocukluğumda ilahileri dinlerdik. İlahi kasetleri, ilahi albümleri yapılırdı. Alırdık onları.
Evet, evet.
Ama şimdi böyle ilahiler deyince az önce solist Harun Korkmaz da çok doğru bir şey söyledi. Hep dedi böyle bir uyuşuk, hep böyle bir <laughs> uykulu, öyle şeyler geliyor aklımıza ama aslında bu böyle değil. Hani biz kaybediyoruz maalesef bu kültürümüzü dedi.
Evet.
Öyle mi düşünüyorsunuz siz de?
Tam bu kadar kesin olmasa da tabii çeşitli kültürler var.
Aha.
Yani musikide de malum haliniz klasik Türk müziğini sevenler var. Biraz daha arabesk sevenler var.
Doğru.
Ben gönle hitap etmesiyle alakalanıyorum.
Hı hı.
Allah'tan çok iyi bilmiyorum konuyu. Onun için gönlüme ne hitap ederse, beni Allah'a götüren, Allah sevgililerini hatırlatan, beni Medine'ye götüren, Mekke'ye götüren bütün ilahileri çok seviyorum. Ama şey taraftarıyım, yani hocam Kenan Rıfai Hazretleri'nin de kendi beste ve güfteleri var. Genellikle çok batı makamlarında da bestelemişler. Rast makamında ilahileri var.
Hmm. Hmm.
Beni çok mest eder.
Evet.
Yani tek bir şeye sabit kalmamışlar.
Takılıp kalmamak da gerekiyor.
Ben çokluğu seviyorum ve çeşitliliği çok seviyorum.
O önemli.
Evet.
Şimdi biraz bugün ben sizinle beraber hem elbette bu Açık Denize Yolculuk kitabını konuşmak istiyorum. Bir taraftan tabii hani ahlakı, dini, Ramazan ayında şimdi neredeyse yarıladık bitti. Neler yaşıyoruz, sizin gözlemleriniz, gerçekten buna layık yaşayabiliyor muyuz? Bir taraftan da hani sınavlarımız, dipten çıkma hikayelerimiz, konuşacak çok şey var yani. Bilmiyorum hepsini sığdırabilir miyim ama hep Mesnevi'nin Cemalnur Sargut'un hayatında dönüm noktası olduğunu biliyoruz.
İnşallah. Evet.
Çok kısa ondan bahsetmek istiyorum. Mesnevi'yle nasıl bir aydınlanma yaşadınız? Nasıl tanıştınız ve geçiş yaşadığınızdan bize biraz bahseder misiniz?
Şimdi tasavvufun içine doğduğunuz zaman genelde zaten tasavvufi yaşamı hal edilmiş bir aileyle yetişiyorsunuz.
Evet.
Birçok şeyi öğreniyorsunuz. Yani bakıyorsunuz, seyrediyorsunuz, gözlemliyorsunuz.
Fakat Mesnevi benim çok şeyi bildiğimi ama uygulamadığımı bana öğretti. Mesela gerçekten çok her şey Allah'tandır lafı ağzımıza pelesenk olmuş.
Evet.
Ama birisi gelip bizi azarladığı zaman her şey Allah'tandır diyemiyoruz.
Diyemiyoruz, evet, doğru.
İşte Mesnevi'nin hikayeleri, devamlı bazı şeyleri tekrarlayışı, benim unuttuğum bir takım şeyleri tekrar tekrar bana öğretişi ve onun nasıl yaşam biçimi haline geçirebilir şeklinde verdiği çok etkileyici örnekler. Hazreti Mevlana'nın inanılmaz sanatın içinde, inanılmaz basitliğin içinde Allah'ın hakikatlerini yansıtması beni şaşırttı.
Öyle.
Mesela kendi bilimimin, okuduğum maddi bilimin Mesnevi'de çok derin anlatıldığını gördüm. Kimya bilgisinin, fiziğin çok derin anlatıldığını gördüm, matematiğin.
Evet.
Biliyor musunuz ilk paraşütü bulanın Hazreti Mevlana olduğunu? Diyor ki tennure giyip caminin minaresinden aşağı doğru uçarsan tennurenin seni kaldırmasıyla diyor düşüp parçalanmazsın. Yani o kadara kadar ilmin, bilginin, dünyada yaşam biçiminin, hayatı kolaylaştırmanın örnekleri var Mesnevi'de.
Hı hı.
Dolayısıyla Kur'an'a bir geçiş kitabı gibi düşünüyorum ben. Çünkü her bir cümlesi bir ayetin açıklamasıdır. O ayetin nasıl yaşanabileceğini bize öğretir ve anlatır. Haddimize düşmemiş Mesnevi'yi methetmek tabii ama yani ciddi olarak yaşam biçimi haline getirilebilir. Bir örnek vereyim.
Tabii ki.
Amerika'da bir ders verdikten sonra oğlum o sırada Amerika'da çalışıyor. Onun yanına gittim. Patronuyla bir yemekteler. Kalabalık bir grup. Beni de götürdüler. Patron da benim yanıma düştü yani şirketin sahibi. Bana tabii ki hasbelkader sordu niye geldiniz diye. Ben de Mevlana Hazretleri ile ilgili bir çalışma yaptığımı söyledim. Dedi ki maalesef felsefeler yaşanamıyor dedi. Ben dedi Budizm'i de çok net inceledim. İşte Konfüçyüs'ü, Nietzsche'yi, birçok felsefeden bahsetti. Ben de bir kere Mesnevi deneyin dedim. Yani inanmaz gözlerle bana baktı. Fakat bir ay sonra bana şöyle bir mektup geldi. Evet, Mesnevi yaşanıyor. Çünkü Mesnevi okumuş, sonra uçağa binmiş, hostes buna kötü muamele etmiş. Bu da o cümleyi yeni okuduğu için hostese gülmüş ve güzel muamele etmiş. Hostes bütün yol boyunca buna hizmet etmiş. <laughs> Sonra üvey annesiyle aynı tecrübeyi yaşamış ve diyor ki Mesnevi yaşanabiliyor. Çok şaşkınım, ilk defa yaşanabilen bir felsefe öğreniyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla hayatımı değiştirdi diyebiliriz gerçekten.
Ve siz de birçok insanın hayatına dokunmaya devam ediyorsunuz.
İnşallah.
Hem sözlerinizle hem eserlerinizle beraber bu önemli.
Allah razı olsun.
Açık Denize Yolculuk. Tasavvuf sohbetleri var yine bunun içerisinde.
Hocam Kenan Rıfai Hazretleri, yani kamil insanın yapısında Allah'la ilişkinin nasıl olması gerektiği örneğini nasıl gördüğümüzü anlatıyoruz bu kitapta.
Hı hı. Hı hı.
Sorular ve cevaplar şeklinde.
Hı hı.
Çok zevkle çalıştığım bir kitap oldu. Ağlayarak çalıştığım. Zira hocamı anlatmak da bana bir lütuf oldu çok şükür.
Harika.
Evet.
Buradan o zaman hakikaten bazen şöyle bir baştan sona bazen olmasa da arada sayfaları karıştırarak, oradaki soruları, sonra verdiğiniz cevapları bakarak kendimizi herhalde farklı feyzlerde çıkarabiliriz buradan.
Çok doğru. Ben bunu Kur'an-ı Kerim'le de acizane yaparım. Mesnevi'yle de yaparım ve çok cevap alırım.
Hı hı.
Gerçekten iman ediyorsanız ve inanıyorsanız ben mürşitliğin ilmin içinde olduğunu, ilmin insana mürşitlik ettiğini öğrendim hocamdan. Şeklin, kişinin değil, aksi takdirde kişiye tapmış oluruz. Mesnevi'nin içinde Mevlana'nın ilmi var. Mevlana'ya tapmıyoruz, onun Allah'tan getirdiği ilme aşığız.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim zaten direkt peygamberden tecelli eden Allah'ın ilmi. Dolayısıyla Allah ilmi vasıtasıyla aşikar oluyor. O yüzden de çok zevkli diye düşünüyorum.
Peki Mesnevi ile tanışmak isteyenler nasıl bir yolla başlamalılar? Yani önce neyle başlamalılar? Bunun böyle bir aşaması var mıdır hocam?
Efendim tabii mesela Yunus Emre Hazretleri'nin şiirleriyle başlanabilir.
Hmm.
Muhsin Niyazi'den demin çok güzel bir ilahi okundu. Muhsin Niyazi Hazretleri muazzam bir sultan, onunla başlanabilir. Ama benim çok etkilendiğim bir şey vardır. Şimdi yollar ayrıldığı zaman mezhepler, meşrepler, yollar, bunları birleştirici ortak kitaplar oluşturur Allah. Ortak insanı kamiller, Peygamber Efendimiz gibi. İşte onlardan biri Mesnevi. Gidin bütün yollarda, bütün mezheplerde kabul gören bir kitaptır Mesnevi. Sırf bu bile Peygamberin şu hadisini bana hatırlatıyor. İslam 73 fırkadır. 72'si maalesef bölünecek. Bölünmeyen tek fırka bendendir. Fırkayı Naciye, Kurtuluş Fırkası'dır dedi. Demek ki birlikte tutan, birleştiren her şey Allah'ın yolundadır. Bölen, ayıran, parçalayan her şey de Allah'tan uzak olmak.
Öyle. Bu aralar biz her anlamda sanki sadece Türkiye'de değil, dünyada da öyle. Bir şeyleri birleştirdiğimizi iddia ederek daha çok ayrıştırıyoruz sanki. Siz de buna şahit oluyor musunuz?
Çok doğru. Oluyorum çünkü mesela
Niye öyle zannediyoruz?
benim mesela benim dediğimiz anda benim hocam en iyi hocadır. Benim dinim en güzel dindir. Benim şu zaten benim peygamberim yok. Benim peygamberim herkesin peygamberi. Her şeyin peygamberi. Ben çok sevdiğim bir şey vardır acizane. Hani hocam Samia'ya verdi kelimeyi kullan, ben kelimesini manasını kullanma derlerdi.
Bakın bütün dinlerin ortak peygamberi Hazreti Muhammed. Buna iman ettiğiniz zaman dinler arasındaki fark da kalkıyor. Çünkü başka bir din kalmıyor. Yalnız İslam kalıyor şu anda.
Doğru.
Öyle değil mi?
Doğru.
Öyleyse bu birleştiriciliği yaşamaya başladığınızda çok mutlu oluyorsunuz.
Doğru.
Ama seninkinden benimki üstün derseniz, bu hangi konuda olursa olsun, orada bir ayrımcılığa gidiş var ve o Allah'ın hoşuna giden bir şey olmuyor.
Olmuyor.
Evet.